Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin, ABD tarifelerine dair endişelerin ve Bybit borsasından geçen hafta çalınan 1,5 milyar dolarlık Ether saldırısının yatırımcı güvenini sarsmasıyla 18 Kasım'dan bu yana en düşük seviyeye inerek 90 bin doların altına düştü. ABD hisseleri zorluk yaşarken S&P 500 ve Nasdaq zayıf tüketici güveni raporunun ekonomik belirsizlikleri öne çıkarmasıyla bir ayın en düşük seviyelerine geriledi ve satış dalgasını tetikledi. Yapay zeka hisseleri Nvidia'nın kritik bilançosu öncesinde düştü. Küresel teknoloji hisseleri ise Microsoft'un büyük veri merkezi kiralamalarını iptal ettiği haberleriyle satış baskısı gördü. Takvim yüksek önem dereceli birkaç veriyle dikkat çekiyor. Yine de orta düzeydeki raporlar piyasaya ayrıca yön verebilir. Orta düzey önem taşıyan bir veri bazen beklenenden daha yüksek etki oluşturabilir. Piyasa katılımcılarının tam o veriye odaklandığı bir an yakalayabilirsiniz.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.